Sakın bu meyveyi yemeyin, yoksa zehirlenirsiniz. Anlatacağım. Yememeniz gereken meyveleri anlatacağım ama anlatmadan önce bir like'ını bir takibini alırım. Gelin anlatıyorum. Marşinel adlı bu meyve Karayipler'de, Meksika'da, Hindistan'da ve Tropikal Amerika'da yetişmektedir. Bu ağaç ilk bakışta masumane görülebilir. Ama bu ağacın meyvesini yemek bir yana, ağaca ve meyvesine dokunmak bile yasaklanmıştır. Ayrıca Rekorlar kitabına bile en zehirli ağaç olarak ismini yazdırmıştır en baş köşeye. Hatta eskiden zehirli ok yapımında bile bu meyvenin özü kullanılıyormuş. Siz bir düşünün ne kadar zehirli. Bu tarz videolar için daha çok şok edecek zehirli meyveler var. Like'a aban devamı gelsin ve BERKEKALFA YouTube kanalında son attığım Granny videosunu izleyin. Yorumlarına TikTok'tan geldik yazın, kalp atacağım. Koş.